Arkadaşlar selamun aleyküm. Şimdi ön arka balatalarımız, debriyaj pedalı, lambalar komple bakılacak. Yani balatalarımız bitik veya balatalara bak diyor. Şimdi arkadaşlar balatalarımız o kadar bitik değil. Normal bir vaziyette ama diskimizde sıkıntı var. Şimdi hani diyorlar ya radyoda aç sesini kardeşim. Ben de diyorum ki şu teybin sesini kapat be kardeşim. Şu bilyanın haline bak. Balata diye geldi araba. Az kalsa kalacakmış. Yerinden dahi çıkaramıyorum arkadaş. Şuna bak. Yerinden dahi çıkaramıyorum. Çektirmeyle falan uğraşıyorum. Şu kocaman çektirmeyle uğraşıyorum. Çıkmıyor yerinden. Şimdi araç balata diye geliyor. Yani bu araç bir iki kilometre daha gitmezmiş yani. Şuraya bak. Güldür güldür ötüyor. Arkadaşım demek istiyorum ki ya aracınıza bir kulak verin be ya. Bu az kalsa dağılırmış yani. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın.